Aa, böyle şeylerle uğraşma.
Sen atmayacaksın, ben atacağım zaten.
Yok sen de atmadın.
Başkasına attırak.
Selamun aleyküm. Hot dog mu?
Evet, hot dog ateşli köpek buyur.
He. He Hürriyet abi biz seninle böyle mi konuştuk?
Ya bilmiyorum. Twitter'e en son bir şey attım.
He?
Sen yani o kadar konuştuk ettik.
Ne attım?
Sen de ki atetine son.
Tamam da niye de öyle yazmak zorunda kaldım? Sen Twitter'dan bana salladın. Ülkede kuş bitti. Kapanacak dükkanı yazdım. Ben o yüzden yazdım. İyi hatırla.
O konudan sonra konuştuk kapattık ama mevzu yani. Sen sonra Twitter aç.
Hayır sen. Hayır sen aç.
Bizde R yok yani.
Hürriyet sen açtın kardeşim bak sen dedin ki orada. Ben dedin şey yapacağım. Kapanacak dükkanı zaten. Gidin gidin dedim ben fotoğraf attığımda. Twitter'a iyi bak. Durduk yere. Biz...
Yani bir şey söylemek istemiyorum ya.
He.
Hem başlıyorsun hem de R atıyorsun.
He.
Delikanlı ol lan Toybox delikanlı ol 2 dakika.
Lan sensin lan Toybox. Hayırdır lan adam ol can azıcık. Hayırdır oğlum. Bizi sen boş mu zannettin lan?
Lan şşş. Bir kağıda adamlığı yazayım sana göndereyim de adamlık öğren. Alagavat seni.
Lan ne göreceğim lan oğlum bak sen bana böyle diyorsun ya ben senin cenazende Fatih'i okumazsam adam değilim lan.
Kapat lan. Alagavat. Benim vasiyetim zaten kül haline getirsinler İstanbul Boğaz'dan atsınlar ulan vasiyetim.
Hayırdır oğlum? He. He.
Sana mı kalmış ulan?
Tamam atmadan önce de pamuğu ben tıkacağım senin anal enjeksiyon yapacağım sana ben. Görürsün oğlum sen geliyorum lan şehre şimdi.
Anca ölüyken yaparsın. Ben sana bunu hayattayken yaparım.
He. Bok yaparsın lan.
Mekanikteyim gel.
Sen bir de gelmişsin benim sallıyorsun.
Gelmezsen kalıbını sikeyim.
Hayırdır oğlum hayırdır lan sen. Sen bittin oğlum.
Tekim lan.
Tek misin lan?
Bedeli ödemeye hazır ol lan. Bedel ödemeye hazır.
20 kişiyiz lan burada. 20 kişiyiz lan burada. 20-30 kişiyiz lan.
50 kişi gel lan. 50 kişi gel.
1, 2,
R attığını amına koyayım.
Sen, oğlum bak. Bak bana her şeyde benim yemeğime bak benim yemeğime sakın sallama ha.
20 kişi mi?
Benim arkamda Bayburt var
Ulan. He.
Nasıl ya?
lan. Lollipop.
Kim var lan Bayburt zaten nüfusu kaç lan Bayburt'un?
Bayburt var arkamda. Bayburt bizim lan.
Hayırdır oğlum?
70 bin. 70 bin lan.
70 bin 50 kişiyiz lan biz de burada. 50 kişiyiz.
Lan 50 kişi olsan ne yazar lan?
Oğlum bak Hürriyet kardeşim biz senden böyle mi konuştuk lan? Kavga mı edelim lan illa senden?
Sen 300 Spartalı izledin mi?
İzlerim ne oldu ki?
Ben onlardan biriyim. Sen bana fillerle gel, fillerle.
Dayak yemezsek iyidir.
Toybox ya.
Oğlum Hürriyet sen mekan adresi açık adres ver lan bana.
Tamam geliyorum. Galerinin arkası şua şua hot dog.
Bek. Bak.
Gelmeyenin amına koyayım.
Ta kim?
5 dakika sonra mekandayım.
Lan sen bak.
Bak gelmeyenin amına.
Gel lan oraya sen.
Tamam geliyorum.
Gel lan oraya sen.
Bekle hemen geliyorum.
Gel. Bekle.
Gelmeyen hot dog.
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Kapat lan.
Haydi lan oradan Kinder Sürpriz.
Kapat lan. Hadi lan cacıkçı hadi. Ya amına koyacağım şunu. Gitmeyelim ha.
Oğlum niye geleceğiz diyorsun?
Ne işimiz Lan ne işimiz var lan, manyak mısınız?
Pala alıp gidelim.
Niyazi.
Efendim Şaban abi.
Sürtüyorsun, dükkana gidiyoruz
Mevzuya gidiyoruz, mevzuya gidiyoruz abi.
İyi hadi gidelim.
Hot dog, hot dog mevzusu adam.
Hadi Hatta hadi, hadi.
Tamam, geliyoruz, geliyoruz.
Tam bir markete uğrayacağız.
Geliyoruz. Tamam.
Bunlar ne giymiş lan üstüne?
Doktora gitseydik Ya.
Parlıyorlar. Markete gidelim.
Market ne yapacağız?
Bandaj mandaj.
Ha. Ne gel? Ha geliyorlar. Geç geç, kırmızı da geç.
Nerede lan bu hot dog?
Ha,
Geçiyorum zaten.
bu kırmızı da geç. Buradan görmüyorlar.
Mevzu asıl başlıyor lan mevzu. Bekle bir markete gidelim. Marketten bir şey alacağım.
Allah!
Marketten bir şey alıyorum şimdi. Bir dakika.
Oh.
Niyazi'ye bir şey söyleyeyim. Niyazi bu hürriyet adamları toplamış, pala bıçakları, döner bıçaklarıyla bekliyorlarmış dükkanda, haberin olsun.
60 kişi gidiyorum ben de. Geliyor adamlar.
Hadi bakalım görüşürüz şeyde.
Şimdi <laughs> bahsetmiyordum da.
Bir şey söyleyeyim mi? Kan çıkacak amına koyayım, ben şey söyleyeyim.
Bir de bir silahçıya uğrayacağım 2 dakika.
Ne diyor oğlum bu? Yakılım saçmalama, öyle bir şey olmaz.
Heh. Yok yok, şey alacağım ya. Dükkana bir tane levye alacağım. Kapıyı zorlamışlar da.
Ha, okey.
Gel gel Cahit abi gel.
Dur.
Hadi gel oğlum Allah'ım ya. Hayır öyle bir hot dog yok. Ay şey, öngörü yok lütfen. Kapıyı açtım ki havli olsun.
Geç silahçıya, geç silahçıya.
Şimdi silahçıdan. Var mı üzerinde?
Alayım ben bu adamı silahçıdan.
Hayır, flare al, knife flare al. Şimdi alalım.
Niye ya? Partim var.
Ne? Ne partisi lan? Aman Allah'ım. Flare al gel. Nerede bu hot dog?
Alamıyorum. Param yok, alamıyorum, param yok.
Tamam gel. Nerede bu hot dog? Nerede lan bu hot dog? Galeri arkasındayım ben.
Ha burası işte.
Neresi lan?
Dön arkaya.
Hı?
Çek uyu, çek uyu, çek el frenini. Ha.
İşte şimdi o belanın ta kendisi olduğunu unutuyor benim. Aman Allah'ım.
Hey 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 beyefendi.
Geldi maskot tayfa, geldi maskot tayfa, geldi maskot tayfa.
Hey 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 hey.
Aa! Aa! Aa!
Hey hey yemez arabayı öyle. Yemez yemez.
<laughs>
Şunu kelepçeler misin?
Aa! Falan bana oldu ya.
Polislerin önünde pala bıçaklarıyla kavgalar çıktı. Çok çok çok.
Aa!
<laughs>
Niyazi Allah belanı versin. Niyazi Allah ne oldu?
Kafasını nasıl geçirdim?
Biz ne bedelleri dedik lan, bizi bozmaz iki adam.
Oğlum hayırdır lan, biz burada herkes için Fatih'i okuduk. Gerekirse senin için de okuruz lan biz.
Dikkat et, sen ölmeden okuyacağım sana onu.
Sen o palayı çektiğin anda ben direkt saldırdım. Sensin ilk saldıran.
Göreceğin son 100 binimki.
Sen saldırdın oğlum. Ah.
Mekanım basıldı, tarandı mekanım.
Hocam mekan kavgası, iki esnaf birbirine girdi.
Koskoca adamlar.
Kötü.
Çok iyi.
Beyefendi.
Ya.
En son arkanda bıçak görüyordum.
Palayı çıkardı palayı. Sapladı mı parayı komiserim?
Bu adama bir şeyler oluyor. Beyefendi bir şeyiniz var mı sizin?
Benim sırtıma vurdu kahvenin
İki esnaf birbirine girdi diyor ya. Sana veriyorum lan isimleri. Bundan sonra kaç lan burada? Bu dükkan daha iş yapmaz lan burada.
Niyazi tamam, sakin Niyazi.
Hepsine mermi, hepsine mermi.
Hepsine sen bundan sonra görsün lan.
Sakin olun beyler.
Allah'tan polis gördü oğlum. Hayırdır lan?
Pişman da değilim, ifademi değiştirmiyorum.
Beyler, sakin olun.
Lütfen sakin olun.
Hayırdır lan bundan sonra? Atar atar gidere gider lan.
Değiştirmiyorum lan ifademi.
Atar atar giderek hayırdır lan sen.
Zerre pişmanlık yok, zerre.
Hayırdır lan. Amirim Allah'tan gördü amirim. Sen görürsün oğlum.
Mekanı bastınız lan iki kişi mekanı.
Palayı çıkardı.
Molotof attım mekana.
Lan ne mekanı bastın lan, ben yürüyordum orada sen saldırdın lan bana parayla.
Beyler tamam Niyazi sakin tamam.
Hemşireler tutmayın lan beni. Bırak lan bundan sonra herkese tek tokat lan. Çözün benim kelepçemi, ben suçsuzum.
Niye Niyazi ne oldu gene ya?
Ya herif geldi beni tehdit etti. Ağzıma sıçtı benim ya.
Ağzına mı sıçtı?
Kelepçemi çözmeyeceksin mi ya?
Ben çözemem ki Niyazi.
Bu mu bu yani? Bu mu bu?
Niyazi abi kalkabilirsin iyi hissediyorsan.
Kalkıyorum kalkıyorum. Ters kelepçe vuruldu hayatımda ilk defa bu adam yüzünden.
Kayıt alınacak hepimizden.
Şu arkadaş sen kelepçe, Niyazi'ydi ben kelepçeleyeceğim.
Kelepçelemeyin, gelin ben arabaya bineyim ya.
Beyefendi
Allah senin belanı vermesin lan.
San Andreas State Park Rangers
San Andreas State Park Rangers lan. Bu saatten sonra.
Nasıl bir racon lan bu?
Herkese lan.
Kelepçelenmedin Cahit.
Adaleti sağlayacak. Adaleti sağlayacak amirim, ben güveniyorum.
Bir sonrakine 3 kişi gel lan.
Oğlum bak. Lan bak senin var ya polyenden çeker fırlatır atarım lan ses ben.
İşine bak lan işine.
Oğlum bak işi bak sen var ya kıllı sosis hep senin yüzünden lan.
Sokakta büyüdük biz. Etiler tayfa boş yapma.
Belli etiler tayfa.
Etiler tayfa. Niyazi bekle alsınlar beyefendi, sonra sen geç.
Geçebilirsin Cahit.
Gel Niyazi abi.
Cahit sen git oğlum, Niyazi ile işimiz bizim.
Geliyorum.
Ya olan bana oldu ya bıçak
O şeyi ben düzelteceğim ya. O abonelere olan açı şey aç. Ben adalet istiyorum bu şehirde.
Biri oldu.
Niyazi abi.
Kardeş benim yanımda delikanlı insanlara yer var,
Teşekkür ederim.
Siz de geçin beyefendi.
haberin olsun.
He, delikanlı bekle. İki tane küpe kulağına deldirmiş. Nesin lan sen?
Soy isim, isim, soy isim alabilir miyim?
He?
Hürriyet Bakir senin gibi başka yerlerimiz değil delik.
Pembe giymiş bir de. Lan hadi lan. Oğlum bak kafa atarım lan sana.
Teşekkür ederim doktor ablacığım.
Hey, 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 gelin, gelin, gelin.
Hayırdır oğlum?
Hastane olduğunu
Hayır
Hürriyet Bey.
unutmayın lütfen arkadaşlar.
Hey, hey, sakin.
Hayır hayır.
Allah'a emanet çektiğimde koşuyordun. Tavşan.
Lan biz geldik senin dükkanda muhabbet etmeye eşek herif. Döner
Siz orada-
Hadi Bugs Bunny, Bugs Bunny boş yapma.
bıçaklarıyla çıktın lan. Sen döner bıçağıyla çekince ben de şey attım. Havai fişek attım. Kutlarız bu işi diye.
Boşadan mıyız ulan biz?
Belli boşsun. Oğlum bak yanıma oturma lan, kafayı yersin lan sen.
İçeride oynayacağım seninle.
kafayı yersin ha.
Seninle içeride baş
Oğlum gel
Arkadaşlar kamu
başayız.
Oğlum gel lan.
yapmak yerine hapis yemek istiyorsanız konuşmaya devam
Ne kamusu, ne kamusu komiserim, ben hayatımda kamu yapmamışım Kur'an çarpsın ya.
İlk olacak
Devlete karşı boynum kıldan ince, ne isterse onu yaparım ben.
Senin boynun zaten leş gibi kokuyor, kıldan ondan incelmiş.
Bak lan.
Oğlum bak kafayı yersin ha bak sen.
Sipsi.
Oğlum sensin lan cacık şehirsin. Oğlum bak bundan sonra görürsün orada taco mako yok, sosis mosis yok lan sen.
Kalk kalk. Diye bak ne oldu,
Takacıya niye laf ettin lan?
He.
kuş koş yakala. Ekmek çıktı sana.
Bak bak köpek sensin lan ekmek.
Pezevenk.
Oğlum bak sana bundan sonra bak. Bak manyak. <laughs> Oğlum sen bundan sonra görürsün lan bela oğlum benim adım lan.
Ulan sen beni tanımamışsın lan.
Lan sen beni asıl tanımamışsın lan. Bundan sonra sana pamuğu tıkmayan Niyazi de Niyazi demesinler lan.
Evet şimdi arkadaşlar beni takip
Murat-
Ya yapacağın iş
ediyorsunuz.
Ne diyoruz?
şimdi fark ediyorum.
Olur öyle.
Nasıl gireceğiz? Heh. Komiserim siz gördünüz mü? Siz gördünüz mü bana döner bıçakların çıkışını?
Birbirlerine saldırdılar da iki restoran sahibi.
Yani ikiniz de birlikte ceza yiyeceksiniz.
Ama bu beni tahrik etti ama bir yok mu bir söz?
Ben mekanımı korudum. Ben mekanımı korudum.
Lan ne mekanı korudun lan, döner bıçaklarıyla çıktın lan, ne yapıyorsun lan döner
Saç yapma lan. Bakalım ben geldiğimde sen koruyabileceğim mi?
He, sen bir yiyorsa gel bakayım kafana nasıl indiriyorum bir tanesini.
Boş yapma Nazmiye, boş yapma Nazmiye.
He, Nazmiye'ymiş. Gay herif seni.
Çözelim kelepçeni. Bekle, girmeyin oraya, bekle.
Lubunya seni.
<laughs>
Dön arkanı.
Oğlum
Şimdi arkadaşlar.
Kerane tatlısı.
he.
Şimdi beni dinleyin. İki işletmeci olarak ikinizin de sabıkasını kirletmek istemiyorum.
Hayır.
Ya aranızda çözersiniz.
Hayırdır lan?
Hey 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 Niyazi hey.
Oğlum benim-
Niyazi hapis yatmak istiyor musun?
Şinay lan.
Hayır istemem.
Ya aranızda çözün ya da ceza yazalım ikinizde de.
Bak şimdi ben olayı anlatmak istiyorum kısa bir sürede hemen. Yanlışım varsa yanlış diye düzelteceksin Justin Bieber, bu tipe bak. Bu ne lan? Bu mu lan telefonun arkasındaki?
Senin her konuşman yanlış ulan.
He. Lan hadi lan bak şimdi.
Takma bıyık seni. Siktir lan oradan.
Bak. Bak şimdi bak. Biz bununla dün tanıştık bu herifle. Muhabbet sohbet ettik. Marul falan nasıl alacağım diye öyle bir tartıştık geçti. Ben bugün bu adamı aradım. Buna tehdit etmişler tamam mı? Niyazi'ye dokunma diye. Ben de üzüldüm.
Efendim hiç boş yapmasın.
Bak, bak.
Cep telefonu verin, mesajlarımı göstereyim.
Tamam işte tehdit-
Kanıt var bende. Kanıt boş yapma lan. Kanıt var diyorum.
Lan oğlum bak kafayı yersin lan sen.
Niyazi.
Efendim.
Ben kanıtla konuşuyorum.
Dondurmacı mı açtı?
Yok şimdi müsaade edin bir anlatayım ya.
Tabii.
Allah Allah. Bundan sonra ben bu adamı ay pardon.
Hayali anlatıyor ki kanıtın var mı? Aa, bir de polis ha.
Pardon, pardon, pardon. Yok yok tik tik. Vallahi tik.
Allah'tan çarpmadı. Allah'tan çarpmadı.
Kur'an çarpsın tik.
Yani.
Bir şey söyleyeceğim hemen. Hemen söylüyorum.
Evet.
Bak Kur'an çarpsın ben bu adamı aradım bugün dedim ki. Bak dedim marul falan. Ya bak yalansa yalan de ya. Marul falan hani lazımsa dedim. Biz halledelim dedim.
Beyefendi şu an karakoldayız, kanıtınız var mı? Ben kanıtla cep telefonum.
Ha, tamam ben de gösteririm.
Verirsin mesaj göstereyim. Lokasyon ver kardeş yazmışsın.
Ben de gösteririm. Evet daha sonra sen bana Twitter'dan salladın. Twitter'ı açın bakın. Hemen Twitter'ı siz açın bakın. Telefon yok bende.
Ben Twitter'da bir dakika ben dedim ki memlekette martı kalmadı.
Bu adam bak bak martı kalmadı.
Sen niye üstüne alındın ki?
Ama bak hep benim üstüme böyle martı kalmadı. Ben de hayırdır kardeş lokasyon ver diye mesaj attım buna. Hani gelelim görüşelim sıkıntısı vardı.
İşte geldiğin nereye kaçıyordun? Arkana bakmıyordun. İki kişi olmana rağmen.
Lan ben iki kişi bak restoran üniformamla gelmişim.
Tek lan tek tek tek.
Sen döner bıçaklarıyla çıktın lan içeriden.
Lan gülle mi karşılayayım? O senin mekanımı basıyorum. Papatya
Evet şimdi arkadaşlar şimdi şöyle yaparız.
Lan bir gel bir çay ısmarla konuşalım lan.
Niyazi, Hürriyet aranızda anlaşın, özür dileyin. Sadece ikinize de delici kesici alet taşımadan yazayım. Yoksa hapsiniz var ikinizin de. Bir özür dileyin.
Ne hapsi ya?
İki işletmeci olarak bakın hapse girmeyin.
Ben hayatımda hapse girmedim. Bak birader.
Dükkanlarınız boş kalmasın.
Ben girmek istemiyorum ya. Ben girmek istemiyorum bu herif yüzünden.
Okey o zaman anlaşın aranızda sadece 1000 dolarla buradan ayrılın.
Şşş. Lan
Bana bak bir daha bana sallamayacaksın.
bak sen bak bir şey diyeceğim. O zaman bir dakika polislerin üzerinde.
Çünkü ben Twitter'dan değil sallamayla sallıyorum.
Oğlum bak hayırdır lan hayırdır oğlum bak hayırdır lan bana.
Hani anlamışımdır. Hani barıştıysak sıkıntı yok.
Şşş.
Bizi atsana içeri ben şununla baş başa kalayım dayı be.
Hay oğlum kalalım lan yiyorsa sıkıntı var mı lan burada?
Tamam atsınlar ulan.
He? Hayırdır oğlum?
Şamrel seni.
Oğlum sensin lan şambrel cacıkçı herif. Seni hapise atsan sabah akşam cacık yaparsın lan sen.
Ya lastik donu. Don lastik.
He. Kıllı sosis satıyormuş bir de. Demir boru tipli şu tipe bak Allah cezanı vermesin. Justin Bieber çakması seni.
Lan Beyazıt Öztürk'üm lan ben.
Beybe mi dinleyip dans ediyorsun lan sen?
R yok ulan bende.
Neren Beyazıt Öztürk lan senin? Sen şu saçına başına bak lan bir iki dakika. He serseri. Biz senin gibileri çok gördük buralarda. Ben sana söyleyeyim.
Okey anlıyorum ki o zaman ikiniz de hapis istiyorsunuz.
Çözüyoruz çözüyoruz şu an çözüyoruz biz.
Heh,
Çözüyoruz.
Ya tamam bir
çözüyorsunuz ha okey.
Çözüyoruz çözüyoruz. He.
daha bana Twitter'dan sallan yoksa ben de böyle sallarım.
He. Tamam. Tamam. Bak bak telefonlarımı anlaştık birader anlaştık senin serseriliğini anlaştık biz ha.
Anlaştık mı Niyazi kardeşim? Anlaştık mı Niyazi kardeşim? Anlaşmışızdır bak. Okey tamam salabilirsiniz bizi biz
Okey yazıyorum Niyazi
Hı.
okeyiz.
1000 dolarını.
Yazın yazın 1000 dolar.
1000 dolar nedir?
Uzaktan halledeceğim
Ha.
Memlekette ev ediyor bu paraya.
Ya da dur
Ya sen gel böyle Niyazi.
He. 1000 dolar biz öderiz kardeş sıkıntı yok. Devletimize tüm paramız feda olsun yani anladın mı kardeş?
Aa şimdi mi devletçi oldun?
Ha. Her zaman devletçiydim lan ben.
Yanar döner.
Buna yazdım buna.
Yazdım yazdım.
Ha.
Okey gelin bakalım.
Yazıya yazdım.
Cep
Telefonları da alabilir miyiz sana?
Okey yazdım.
telefonumu alabilir miyim?
Ha, o telefonda ne gifler mifler vardır senin telefonda.
Telefonları veremiyoruz arkadaşlar maalesef.
Nasıl telefon?
Yok telefon yok.
Veremiyor. Devlete karşı mı geliyorsun?
Nasıl yok ya? Yok devletime 10 tane telefon alıp gelirim şimdi kardeş ben. Sen şu konuşma Justin.
Gelin bakalım.
Ulan Justin'i. Amirim bir daha Twitter'dan herhangi birimize sus ulan.
İyiymiş, beyaz don mu kaldı ya?
Herhangi birimize bir Oğlum bak.
Lahmacuncu gibi giyinmişsin ya. Lahmacun modeli lan bu.
Lan sen de gay top model misin lan? Pembe membe giymişsin delikanlı adam he?
Vereyim mi lan kürek?
Top model mi lan?
Vereyim mi kürek? Pantolonu açayım mı? Vereyim mi kürek sana? He?
He, top model gibi
Lahmacun ya.
Hey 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 hey.
giymişsin.
Tamam.
Hayırdır oğlum sen bak bak. Oğlum sen gelsen çıkışa.
Gelin arkadaşlar, şuradan çıkış yapabilirsin.
Çıkışa gel bir çıkış.
Ya çıkışta görüşürüz.
Ha görüşürüz. Serseriye bak ya. Alemin derdi biz olmuşuz. Demek ki zamanında iyi koymuşuz.
Sen pembeye laf mı ettin lan Niyazi?
Oy.
Yok yok alakası yok.
Dur şu tableti şey gireyim.
Bizim en azından tişörtümüz pembe, karakterimiz değil.
He?
Hadi eyvallah babacığım. Dayı kaçar.
Lan hadi lan yürüyüşe bak.
Oğlum pembeye niye laf ediyorsunuz lan?
Çakma Justin sen. Pembeyle alakası yok. Bu Lubunya'ya ediyorum ben.
7 7 palayı 7 hatıra benden. Hadi eyvallah.
Lan ne yedi lan? Ağzına soktum levyeyi eşek herif.
Niyazi dön diğer tarafa. Şu tarafa sen de.
Bu tarafı. Tamam bir telefon verseydiniz be gitti zaten lan.
Telefon yok. Yok telefon.
Yok mu telefon?
<laughs>
Telefon nasıl ödeyeceğiz faturayı? Faiz binecek şimdi.
Ödersin sonra.
Ödeyeyim öyle kapatın. Ben buradan gideyim o zaman.
<laughs>
Hadi görüşürüz Allah'a emanet.
Niyazi.
Döndüm.
Diğer tarafa.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Of.
Şimdi dedi, ben dedim biraz sakinleştirmeye çalışıyorum şimdi Niyazi'yi.
Yani beyefendi yapabiliyorsa mekanın belli ama hani tek başına gelsin. Yapabiliyorsa eğer.
Anladım tamam. Ben Niyazi'ye ileteceğim bunları. Tamamdır.
Ne iletiyor ne?
Tamamdır efendim, teşekkür ederim.
Söyle söyle.
Tamam tamamdır.
İyi günler dilerim.
Söyle sen söyle.
Görüşürüz.
Nasıl mevzu şimdi başlıyor. Ne iletiyormuş ya sana abi?
Niyazi
Ha söyle söyle Allah aşkına.
yani ben dedim hani az çok bir kardeşimiz falan bunu böyle çok fazla şey yapma dedim.
Hı?
Hani kavga mavga muhabbetleri kesin dedim.
Hı hı, dur gel arkana lafları çek.
Nedir dedi. Hani dedi <clears throat> biz dedi gerektiği yerde gerektiği şeyleri işlemleri yaparız dedi ona dedi.
Hı. Hı.
Hani dedi hayırdır dedi yani atara gidere şeye gerek yok.
Yapsın yapsın şimdi o boku yedi. Hayırdır ha?
Ne duşu lan?
Ne bileyim sen duş alacağım dedin geldik bana sanki.
Dur diyorum. <laughs> Dur şunu bırakayım diyorum.
He.
Ne oluyor?
Ben mevzu
Nasıl mevzu?
belalarım geldi Malatya'da.
Allah Allah.
Ya bir tane mekan sahibi var.
Ulan evden bir şeyler alaydık.
500-600 kişi. Var bende bu dolu.
Aslı ben anlatayım sana da bir tane mekan sahibi var. Bunu dövüyormuş tamam mı bunu? Niyazi bizim Niyazi. Öyle anlat.
Dövüyor, dövemez beni.
Bana öyle anlattı yani.
Ben dövdüm onu.
Patakladım bunu dedi.
Ne şimdi kafasına yiyecek bir tane.
Anlamıyor dedi. Pataklaya pataklaya herhalde dedi iyice kafa gitti bunun falan filan dedi. Ben dedim hani
Şimdi
Ah.
dur dur. Asya dur.
Ne oluyor lan?
Çok fena kavga çıktı. Birazdan yüzden olacak.
Gaza mı getiriyorsun sen bunu?
Ya Gaza değil de biraz hani Niyazi'nin de hani ezilmesini istemiyorum anladın mı? Adam eziyor gerçekten konuşmalarda falan.
Ulan o bizde sen dolu musun?
Doluyum doluyum.
Ha ben dolu değilim çünkü. Ben döne döne arabamı garajlarda arıyordum da altımdaki skuterla.
Pistolü verdim buna, pistolü almadı. <laughs> Korkuyormuş pistolden. Yani ben de dedim böyle böyle.
Allah Allah. Oğlum niye?
Ben de dedim böyle böyle dedim olmaz yani.
Ha.
Anladın mı? Ne bileyim Niyazi'yi ben şimdi karışmayacağım bu saatten sonra. Agresif olduğu için şimdi bana da bir şey yapar.
Oğlum adam sana pistol vermiş. Eline alıp göstersen korkar da zaten.
sen gör.
Eyvah. Niyazi sinirli. Niyazi hırçın. Ana!
Eyvah eyvah eyvah.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Orospu evladı, orospu kaşar.
Ne yaptın oğlum adamın mekanına? Hey hey şşş. Hey hey şşş. Lan tamam dur hop hop. Şşt bak. Ananı ah. Ah. Hey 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 hey. Niyazi dur.
Lan adam bayıldı lan. Adam bayıldı lan.
Oğlum adamı öldürdün lan. Niyazi ne yaptın Niyazi?
Adam bayıldı abi.
Oğlum adamı öldürdün.
Lan. İyi misin lan? Lan iyi misin lan?
Ananı satayım.
Lan.
Ah kolum çok fena. Üzerinizde var mı üzerinizde? Bandaj bir şey var mı üstünde?
Lan lan.
Yok amına koyayım ne bandajı?
Adam.
Var bende var.
Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın?
Aha Niyazi.
Oğlum sen Niyazi. Eyvah,
Abi adam bıçak sallıyordu bana.
Niyazi.
O şey olmamıştır o kafa o şey değildir o kafada gördüğüm o yarık şey değildir ya.
Şahan abi. Şahan abi.
Niyazi ne yaptın Niyazi? Niyazi gel oğlum geç şuraya Niyazi.
Katil oldum lan.
Niyazi geç şuraya Niyazi. Gel benle gel. Niyazi çabuk benle gel.
Ben elime kana bulaştım.
Çabuk benle gel Niyazi.
Gelemem, adaletten kaçamam.
Çabuk çabuk gel benle, gel benle bu işi halledeceğiz Niyazi senle.
Gel buraya Niyazi.
Kaçamam ben.
Asya al bunu Asya. Asya al bunu, ben üstleneceğim cinayeti.
Kaçamam ben cinayetten kaçamam.
Cinayeti ben üstleneceğim. Ben üstleneceğim. Al bunu. Al bunu. Al bunu, cinayeti ben üstleneceğim.
Ben cinayetten kaçamam. Ben cinayetten kaçamam.
Şey Müfit.
Yapma ya.
Müfit. Müfit şunu.
Yakma kendini.
Müfit al şunu Müfit.
Ver.
Ne bırakmış buraya?
Tamam.
Dostum iyi misin? Şşt. Hürriyet.
Ben cinayetten kaçamam. Lan Hürriyet abi iyi misin lan?
Gitmiyor bu.
Al bunu götür, al bunu götür. Ne yapıyorsun Niyazi burada?
Ya götüremiyorum.
İyi misin abi?
Arabada kucağımda nasıl tutayım adamı?
Çağırsanıza adam iyidir.
Abi iyi misin lan vallahi?
Doktor çağırın alo.
Tamam, dur.
Çağırın polis çağırın, doktor çağırın. Adli baka, adli baka. Benim ay bana bir şeyler oluyor.
Müfit al götür bunu şey yaparlar. Bunu götür, al götür.
Oğlum Niyazi'ye bakın.
Şey Niyazi'yi götür Niyazi. Niyazi'yi götür.
Niyazi gel.
Merhabalar.
Hemen hemen buraya bir doktor intikal etsin.
Çok
Evet.
Bekleyin efendim.
Evet ben yazdım ama. Tampon bir şey yap, kafasına bir şey bas.
Eldivenimi çıkardım bastırıyorum.
Al şu maskemi al.
Bin.
Ver.
Bindirdim götürüyorum bunu.
Dostum iyi misin? Dostum. <laughs> İyi misin dostum?
Hayda.
Ablam yavaş. Dostum nefes almıyor mu bu?
Bakmadım nabzına, sadece elimi çekemiyorum ki kafasından.
Dur çekme çekme. Doktor bey. Kişinin kafasına bir tık.
Ne oldu?
Bandanayla iyice sıkı sıkı doladım, sardım kafasına. Çok fazla kanıyor kafası.
Dur, ne oldu?
Bir darbe aldı kendisi kafasına da İngiliz anahtarıyla.
Nasıl oldu bu?
Bir kişi, bir şahıs Şahıs.
Ver beni.
Kesinlikle tanımadığımız bir şahıs tarafından kafasına...
Niyazi geç sen.
Sorumlusu benim.
Uzaklaşın.
Niyazi uzaklaş diyor bak doktor diyor. Niyazi uzaklaş diyor doktor.
Niyazi geç.
Gelmiyor.
Şahane benim. Sorumlusu benim.
Tamam gel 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 Niyazi gel gel. Aracı nerede Niyazi senin?
Sağ arkada anahtarını ver.
Burada gel.
Gel gideceğiz, beraber gideceğiz. Gel teslim olacağız gel.
Teslim olalım. Teslim olalım. Adamın kafasına geçirdim şerefsizin, iyi oldu. İbnenin de bayılacağını beklemiyorum.
Seni.
Departmanı çabuk.
Tamam sakin sakin sakin.
Niyazi, Düşemezsin, kaçman lazım Niyazi.
Hey hey hey. Hey hey sakin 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 ol. Sakin ol.
Çabuk departman.
Saygılar, saygılar, iyi çalışmalar.
Departmana çabuk, departmana ne olur departmana.
Ee,
Allah aşkına. Allah aşkına acil bir polis.
Niyazi pipini keserler hapiste. Hapse düşmemen lazım Niyazi.
Önce bir bakalım belki iyidir. Belki şikayetçi olmaz Niyazi. Dur sakin ol sen bir. En son
İbnenin kafasına iyi geçirdim.
Benim yemeklerime laf atıyordu. Sonra bir gün dün kapıştık.
Evet efendim.
Bu adam bıçak çekti bana. Bir dakika arkadaşlar, röportaj veriyoruz.
Bir dakika röportaj yapsınlar.
Dün işte bana şey çekti. Bıçak çekti. Bıçakla üstüme saldırdı. Daha sonra biz küstük, barıştık. Ben ona dedim ki sana marul getireyim manavdan istersen dedim. O kadar cömert bir insanım ben Niyazi'yle bu arada. Getireyim dedim. O sonra geldi anama yine küfretti benim anneciğim. Malatya'dan ta buralara küfretti.
Demek annenize küfrettiler ha?
Evet. Ben de buna dedim ki Yerigan diye bir şey var.
Oğlum çok iyi ses değil mi ya?
Böyle havai fişek, konfeti tarzı bir şey canım. Biz dövüş etkinliklerinde de kullanıyoruz.
Biliyorum efendim, biliyorum.
Yanlış mıyım Asya ablacığım? Zarar verici bir şey değil.
Kesinlikle doğru.
Dükkanın önüne attım bunu korkutmak için.
Renkli.
Evet, doğru, doğru.
Bir baktım döner bıçağıyla arabama koşuyor. Arabadan indim, döner bıçağını Şahan abi tam sallıyordu, sıyırdı. Ben de Şahan abi öyle yaptığını görünce kafasına bunun İngiliz anahtarı yılını sonra verelim. Bir gece. <laughs> Bana çıkmasıyla bayılması bir oldu.
Niyazi abi bir şey diyeceğim.
Yani elinizden bir kaza çıktı durduramadınız öyle mi Niyazi Bey?
Neyse yazmadım.
Ama o bana saldırdı.
Bandajladık şimdi.
Arkadaşım.
Bandaj kullandık. Yani- Ben odayı şimdi kendisi biraz şokta.
Size ilk o saldırdı demek.
Kendisi biraz şokta. Şimdi şöyle anlatayım. Tamamıyla karşılıklı bir sürtüşme gerçekleşti. Daha sonrasında işte taraflar hani araya girip bu husumeti bir tık Daha fazla hararetleştirdiler. Biz elimizden geldiğince ben önüne atladım bıçağın falan. İşte ufak elinde bir kesik oldu. Sonrasında bunu görünce Niyazi bir tık dayanamadı. Daha sonrasında Niyazi elindeki İngiliz anahtarıyla bir tık kafasına sert bir şekilde vurdu. Yani ben o kadar sert vuracağını düşünmemiştim ama baya baya sert bir şekilde vurunca hani canını alacak şekilde vurdu.
Evet efendim.
Almadım yok.
İşte ondan sonra kişi yerde gördüm ben. Hani döndüğümde arkamda kafasında çok ciddi bir şekilde kanama vardı. Hani Niyazi'yi ben elimden geldiğince oradan hani daha fazla zarar vermesin diye çekip alsınlar diye müfite falan söyledim. Pardon, pardon.
Niyazi koca yürekli adam.
Pardon.
Hayatını kurtardı Niyazi.
Evet, son anda
Niyazi olmasaydı ölürdü.
Arkadaşlar bir saniye.
Son anda.
Lütfen bir sessizlik alabilir miyiz lütfen?
Niyazi
Beyefendi
şu an ondan
kelepçe mi? Kelepçe mi?
Ondan sonra
Kelepçe takmayacağız. Sakin olun, benimle gelin.
Adalet temelidir. Adalet
Niyazi dayan sen koca.
Gel bakalım ya.
İşte olay tam olarak burada gerçekleşiyor. Şu anda Niyazi'yi polisler götürecek.
Gel bakalım Niyazi. Ellerini indirebilirsin.
Onu kerterler zaten Niyazi.
Sakin ol.
Niyazi Bey, söylemek istediğiniz son bir şey var mı? Haberlere.
Niyazi katil mi oldu?
400 dolar tavuğu ama 350'ye de veririm. Son sözüm.
Oğlum daha tavuk mu götüreceğim?
Gel Niyazi.
Son göreceğin tavuk. Hapishanede kalacak Niyazi.
Ah Niyazi, imam adamsın ya.
Senin ne işin var kavgayla?
Son kez arkadaşlarına sarılabilirsin ya.
Ne oldu, ne yaptı?
Gel gel.
Son kez mi?
Son kez arkadaşlarıma mı sarılabilirim?
Gel Niyazi gel.
Arkadaşlarına.
Ne oldu?
Karakola gidebilirsin.
Cinayet
İfadem falan alır.
Niyazi.
Son kez sana 300'e veririm. Hepinize tek tek sarılmak. Allah benden de her iş geliyor. Katil oluyorum, tamirci oluyorum.
Niyazi gel.
Niyazi dikkat et kardeşim kendine.
Vallahi.
Bir 20 sene sonra çocuklarla falan görürsün bizim çocukları.
20 sene sonra mı? Benim beşik kertmemle düğünüm var 3 sene sonra ama ona geliriz yani. Ona
geliriz ona geliriz, o ayrı bir şey, o ayrı bir şey.
Görüşürüz Faruk abi.
Niyazi'cim kendine iyi bak canım benim. Kendine iyi bak.
Işıklı Hanım saçları güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim.
Aa, memur bey.
Efendim buyurun.
Olaya tanıklık ettim de isterseniz ifademi verebilirim ben de aynı şekilde. Olayı tamamıyla başından sonuna kadar.
Şahsın durumunu bekliyoruz.
Tamamdır, anlaşıldı.
Olayı gören
Niyazi idam etmeyeceğiz.
Osman'cım böyle gel.
Birkaç kişi daha
Osman'cım böyle gel.
Geliyorum geliyorum memur.
İdam etmeyeceğiz gel.
Başka gören var mı? Olaya.
Memur Bey sizi bir alabilir miyiz?
Geliyorum Niyazi ölsün geliyorum.
Beyefendi.
Arkadaşlar şu otoparkı bir açar mısınız?
Açarız canım.
Adam
Gelmek istiyorsan sen de gelebilirsin bu arada. Görgü tanığı.
Bize vakit ayırabilecek bir
Allah Allah da kulları kul değil.
Gel gel turizm oynayacak. Ne var?
Dur dur elini kolunu çek dur.
Adamlar senin dükkanın hesabını yapıyorlar, görüyor musun?
Bence mi kaldı?
Tamam.
Ne sıkıntı şey ona bakmıyor.
Cahit abi sen dükkanda yapsana birkaç tane tavuk.
Yapayım da.
Arabanın arkasına bin.
Oğlum sen ne yaptın? Kimi bıçakladın?
He?
Bizim arabaya
Bıçaklamadım. İngiliz tornavidası geçirdim adamın kafasına.
Kime?
Yavşak hürriyete seni bıçakladı ya.
Ha, bin arkaya.
Şu anda
Şahan abi geliyor musunuz Şahan abi?
Geliyorum geliyorum, arkandayız kardeşim, merak etme, hiç merak etme.
Arkaya geç.
Arkanda arkadaşlar. Atla atla atla.
Bakalım arkada. Geliyoruz biz de.
Başka gören var mı olayı?
Biz geliyoruz görenler olarak zaten.
Geliyorsunuz, tamam.
Ha, intikal ediyoruz merak etme.
Zaman geliyoruz.
Tamamdır. Biz bir araç değişikliği yapıp geliyoruz hemen.